Şöyle bir düşünün, hastanelerin o tertemiz görünen koridorlarında aslında her an, her saniye görünmez bir savaş dönüyor. Peki düşman kim? Gözle göremediğimiz mikroorganizmalar. Gelin şimdi hasta güvenliği için verilen bu savaşın cephelerine birlikte inelim ve kazanmanın sırları neymiş bir bakalım.
Bu savaşta ilk kural ve belki de en önemlisi temizlik. Ama bu bildiğimiz anlamda bir temizlik değil. Yani sadece görünen kiri silip atmak değil. Asıl mesele mikropların saklandığı o siperleri yok etmek. Çünkü şunu unutmayın, kirli bir savaş alanında en güçlü silah bile işe yaramaz. O yüzden önce cepheyi hazırlamak lazım.
Savaş alanı hazırlandı mı? Harika. Şimdi piyadeleri yani dezenfeksiyonu sahaya sürme zamanı. Bu işlem düşman ordusunun yani o hastalık yapan mikropların çoğunu ortadan kaldırıyor. Ama en özel, en dayanıklı birliktir yani bakteri sporları bu saldırıdan kurtulmayı başarabilir. Bu, diyelim ki standart bir savunma hattını kırmak gibi bir şey.
Ve geldik piramidin en tepesine, sterilizasyon. Bu artık nihai silah, son çare. Bu süreç, düşmanın o en dirençli, en seçkin birlikleri olan bakteri sporları da dahil, mikrop adına ne varsa ama ne varsa hepsini yok ediyor. Cerrahi aletler gibi hayati görevlerde bundan daha azı düşünülemez bile.
Tabii bu savaşta karşımızdaki her düşman aynı değil. Tıpkı bir bilgisayar oyunundaki gibi seviye seviye ilerliyoruz. Kolay lokma olanlardan neredeyse yenilmez olan son canavarlara kadar. E malum zaferin ilk kuralı nedir? Düşmanını iyi tanımak.
Merdivenin en alt basamağında en kolay alt edilen düşmanlar var, lipid yani yağlı virüsler. Bunların etrafında böyle yağlı bir kılıf var ve işte bu kılıf onların aşil topuğu, en zayıf noktaları. Alkol gibi basit bir dezenfektan bu yağı çözdüğü an işleri bitiyor. Bunlar oyunun diyelim ki ilk seviye yaratıkları.
Bir sonraki seviyeye geçtiğimizde işler biraz daha zorlaşıyor. Karşımızda vejetatif bakteriler var. Hastanelerde bunlara çok sık rastlanır ve o yağlı virüslere göre çok daha inatçıdırlar. Artık standart silahlar yetmez, biraz daha güçlü dezenfektanlara geçmemiz gerekiyor. İşte şimdi işler gerçekten ciddileşiyor. Mesela tüberküloza yani vereme neden olan mikobakteriler. Bunların hücre duvarı sanki mumdan yapılmış gibi. Bu mumsu tabaka dezenfektanların içeri sızmasını engelleyen doğal bir zırh gibi. Haliyle bu zırhı delmek ve onları yok etmek çok ama çok daha zor. Ve geldik oyunun son canavarına, bakteri sporları. Bunlar bildiğiniz bakterilerin nükleer sığınak modu gibi bir şey. En zorlu, en aşırı koşullarda hayatta kalmak için tasarlanmışlar. Kimyasal dezenfektanlar falan onlara vız gelir. Bunları alt etmek için dezenfeksiyon artık bir işe yaramaz. En güçlü silahı yani sterilizasyonu devreye sokmak zorundasınız.
Peki madem düşmanlarımızı tanıdık, onlara karşı hangi silahları kullanıyoruz? Şunu baştan söyleyeyim, bu savaşta her kapıyı açan sihirli bir anahtar ya da her hedefi vuran sihirli bir mermi yok. Doğru silahı seçmek hem düşmanın kim olduğuna hem de nerede savaştığınıza, yani yüzeyin ne olduğuna bağlı. Şimdi cephanelikteki en bilinen iki askere bakalım. Alkol ve çamaşır suyu. Alkol adeta bir keskin nişancı gibi, steteskop gibi küçük hedeflerde hızlı ve çok etkili. Ama o son canavar olan sporlara karşı gücü yetmez. Çamaşır suyuysa o tam bir ağır makineli tüfek. Güçlü, ucuz, geniş alanda etkili. Ama bir dezavantajı var. Önüne geleni aşındırabiliyor ve savaş alanı kirliyse, yani organik madde varsa gücü zayıflıyor. Gördüğünüz gibi her silahın bir artısı, bir de eksisi var. Şimdi size muhtemelen çok şaşıracağınız bir şey söyleyeceğim. O kullandığımız dezenfektanların çoğu var ya, etiketlerine göre tam işe yaramaları için yüzeyde ne kadar kalmaları gerekiyor biliyor musunuz? Tam on dakika. Yanlış duymadınız. on dakika. Şimdi bir saniyeliğine cıvıl cıvıl koşturmacalı bir acil servisi gözünüzün önüne getirin. Orada on dakika, bir ömür gibi değil mi? İşte laboratuvardaki teoriyle sahadaki pratik arasındaki o kocaman uçurum bu.
Bazı kimyasallar ise adeta çift ajan gibi çalışıyor. Mesela glutaraldehit diye bir madde var. Bu madde temas süresine göre karakter değiştiriyor. Kısa bir süre temas ederse güçlü bir dezenfektan ama saatlerce beklerseniz bir anda dönüşüm geçirip en zorlu sporları bile yok eden bir kimyasal sterilanta, yani tam bir yok ediciye dönüşüyor. Elbette bu kadar büyük bir gücün bir bedeli var. Bu maddeler oldukça zehirli. O yüzden çok ama çok dikkatli kullanılmaları gerekiyor.
Peki, şimdi cephanelikteki en güçlü silaha, yani tabiri caizse nükleer seçeneğe, sterilizasyona geçelim. Cerrahi aletler gibi vücudun en hassas, en steril bölgelerine temas edecek ekipmanlar için gereken tam olarak bu. Burada hatanın telafisi yok.
Sterilizasyon dediğimizde aklımıza iki ana yol gelmeli. Birincisi buharlı otoklav. Bunu dev bir endüstriyel düdüklü tencere gibi düşünebilirsiniz. Basınçlı buharla her şeyi kökünden yok eden en güvenilir, en sağlam yöntem budur. Ama tabii her alet bu kadar yüksek ısıya dayanamaz. İşte o zaman hassas elektronikler veya bazı plastikler için daha yumuşak, yani düşük sıcaklıkta çalışan alternatiflere ihtiyaç duyuluyor.
Bu düşük sıcaklıklı yöntemler arasında en bilineni etilen oksit gazı, kısaca E T O. İnanılmaz derecede etkili. Ama aynı zamanda inanılmaz derecede tehlikeli. Bakın şu uyarı işaretleri boşuna konmamış. E T O zehirli, kanserojen ve yanıcı bir madde. Yani hem onu kullanan personel için hem de çevre için ciddi riskler barındıran, çok sıkı kontrol altında tutulması gereken bir güç bu.
E, tabii bu kadar güçlü, bu kadar tehlikeli silahların kullanıldığı bir savaşın kuralsız olması düşünülemez. Bu görünmez savaş hem hastaları hem de sağlık personelini korumak için çok katı kurallarla, yönetmeliklerle yürütülüyor. Ve bu savaşın kurallarını koyan birkaç tane önemli oyuncu var. Mesela Amerika'daki sisteme bakacak olursak tam bir iş bölümü var. E P C yani Çevre Koruma Ajansı, yerler, duvarlar gibi genel yüzeylerde kullanılan dezenfektanlara onay veriyor. F D C yani Gıda ve İlaç Dairesi çok daha kritik olan cerrahi aletlerdeki sterilantları denetliyor. OSHA yani İş Sağlığı ve Güvenliği İdaresi, durun bakalım çalışanların güvenliği ne olacak diyor ve kimyasallara maruz kalma limitlerini belirliyor. Ve tüm bu sistemin akıl hocası yani C D C, Hastalık Kontrol Merkezleri de bilimsel kanıtlara dayanarak herkese yol gösteren kılavuzları hazırlıyor.
Peki, madem elimizde bu kadar güçlü silahlar var, bu savaş neden bazen yine de kaybediliyor? Cevap, düşmanın kendini korumak için kullandığı kalkanlarda. Kan veya irin gibi organik maddeler ya da biyofilm dediğimiz o yapışkan, aşılması zor mikrop kolonileri. Bunlar dezenfektanın hedefe ulaşmasını engelleyen birer zırh görevi görüyor. İşte bu yüzden en başa, ilk kurala geri dönüyoruz. Temizlik her zaman, ama bakın altını çizerek söylüyorum, her zaman ilk adımdır.
Ve bu bölümü akıllarda kalacak bir soruyla bitirelim. Mikroplar bildiğiniz gibi sürekli evrimleşiyor. Tıpkı antibiyotiklere karşı direnç geliştirdikleri gibi dezenfektanlara karşı da direnç geliştirebilirler. Bu hiç bitmeyen bir silahlanma yarışı aslında. Peki düşman sürekli kendini geliştirirken bizim bu görünmez savaştaki silahlarımız gelecekte nasıl adapte olacak? İşte asıl mesele bu. Daha akıllı, daha hızlı ve daha güvenli silahlara her zamankinden daha çok ihtiyacımız olacak.